Ölümsüz ama insana çok benzeyen varlıklardı. Onların hırsları, tutkuları, zaafları vardı. Sevdiler, kıskandılar, öfkelendiler, hata yaptılar. Bütün özellikleriyle tanrılar insana çok yakın görünüyorlardı. Zeus gökyüzünün ve Olimpos'un kralıydı ama aynı zamanda arzularına yenik düşen, sık sık ölümlü kadınlarla ilişkiye giren bir figürdü. Onun bu zaafları pek çok yarı tanrı kahramanın doğmasına sebep oldu. Zeus'un gücü büyüktü ama karakterinde zaaf eksik değildi. Evlilik ve aile tanrıçası Hera, kocası Zeus'un sadakatsizliklerine karşı öfke doluydu. İntikamcı, kıskanç ve zaman zaman zalimdi. Yunan mitlerinde Hera'nın kıskançlığı yüzünden cezalandırılan sayısız ölümlü vardı. Ares, kör şiddetin ve kontrolsüz öfkenin sembolüydü. Tanrılar bile ondan hoşlanmazdı. Troya Savaşı'ndaki dizginlenemez öfkesi onun yıkıcı doğasını gösteriyor. Afrodit, aşkın ve arzunun tanrıçasıydı. Ama aynı zamanda ihtiraslı ve kaprisliydi. Paris'in yargısında altın elmayı almak için Hera ve Athena'yla yarışması, tanrıların bile rekabet ve gururla hareket ettiğini gösteriyor. Şarap ve coşku tanrısı Dionysos, keyifli ama taşkın, ilham verici ama tehlikeli bir figürdü. Onun şölenlerinde insanlar akıl ile delilik arasındaki ince çizgide yürürdü. Yani Yunan tanrıları insan doğasının bir yansımasıydı. İnsanın gücü, tutkusu, zaafı ve dramı tanrılara taşınmıştı.